İyi akşamlar. Bugün 20 Aralık Cumartesi Hayat Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Bursa'da sendika değiştirdikleri için işten atılan Nestle işçilerinin eylemleri de sürüyor. Geçtiğimiz günlerde eylem yapan işçiler polisler tarafından darp edilerek gözaltına alınmıştı. Ancak işçiler kararlı bir şekilde fabrika önünde eylemlerine devam ediyor. Bugün de işçi servislerinin camlarına karanfil takma eylemi yapıldı.
Sendika değiştirdikleri için işten atılan ve sürekli olarak polis saldırısına uğrayan Nestle işçilerinin eylemleri sürüyor. Öz Gıda-İş'ten ayrılıp Tek Gıda-İş Sendikası'na geçtikleri için işten çıkarılan işçiler günlerdir çeşitli eylemler yapıyor.
İşbaşı yapmak için bekliyorlar kardeşler.
Her sabah vardiya giriş çıkışlarında eylem yapan Nestle işçileri bugün sabah da servislerin ön camlarına karanfil asma eylemi yaptı. İşçiler işe geri dönüp Tek Gıda-İş'i fabrikada örgütleyene kadar mücadelelerini sürdüreceklerini söyledi. Nestle işçilerine Tek Gıda-İş'te örgütlendikleri için işten atılan Sütaş işçileri de destek verdi.
Ve hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan öğrenci kardeşlerimiz aramızdalar. Kardeşler, hepiniz hoş geldiniz. Mücadelemiz ancak birleşilerek kazanılacak bir mücadeledir.